Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi geçenlerde Miraç'ın çantasında ne var onları görmüştünüz. Şimdi benim çantamda neler var onları göreceğiz sizlerle birlikte. Bugün çantam aşırı ağır. Ee, yaklaşık sekiz tane falan kitap var. Şimdi şöyle bir en önden başlayalım. En önde tostiş şu kalpli. Ben bunu çok seviyorum. İşte küçük küçük not aldığım zaman falan çok kullanıyorum. Anahtar. Şunu tekrar koyalım. Sonra burada şöyle bir cüzdanım var. Metalik mavi mi diyorlar buna? Nasıl diyorlar? Çok güzel bir rengi var. Sonra şöyle. Burada suluğum var. İşte annem falan yemek koyduğunda genellikle koyuyorum ama şimdi şu anda yemeklerim bittiği için şu anda yok yemek. Sonra kalemliğim var. Ondan sonra şuraya dizelim bence. Şunu şöyle. Şöyle. Suluğum var. Sonra e, dosyam var. Şöyle. Okuma kitabım var. Sherlock Holmes. Sonra şu kalemlerden. Bu kalemlerin gerçekten arkadaşlar kullanımı çok iyi oluyor. Zaten kolayca da kırtasiyelerden falan da bulabilirsiniz. Tavsiye ediyorum. Sonra kitabım var, fen bilimleri. Ondan sonra ama oh. Türkçe kitabım var. Sonra fen bilimleri defterim var. Türkçe defterim var. Matematik defterim var. Şöyle koyalım. Sonra sosyal bilgiler. Arkadaşlar siz de bu arada yorumlara en sevdiğiniz dersleri yazmayı unutmayın. Merak ediyorum bakalım nelermiş. Siz de benim gibi matematikçi, yani sayısal mı seviyorsunuz, sözel mi? Matematik. En sevdiğim ders de bu arada benim matematik. Sonra fen. En eğlenceli gelenler o ikisi. Sonra sosyal defterim. Sonra da mini sözlük var İngilizce için. Bir de şurada cetvelim var. Bugün bu kadar.
Pazartesinin programı buymuş yani.
Evet, pazartesinin programı bu.
Bundan çıktı Libanur'un çantasından. Hadi şimdi de salı gününün programını yapalım mı?
Yapalım. Arkadaşlar görsün.
Hadi bakalım.
Yarın neler koyacağım. Yarına da matematik varmış.
Burada Libanur'un ders programı yazıyor. Neler var neler yok. Şimdi yarın ne varmış Libanur?
Matematik, matematik, İngilizce, İngilizce, teknoloji tasarım, teknoloji tasarım, Türkçe.
Hadi hazırla bakalım.
Şimdi matematik, matematik.
Matematik.
Ben şöyle geçeyim. Güneşi arkama alayım.
Matematik. Sonra İngilizce defterim var. Ee, İngilizce kitabımı göremiyorum. Aha burada. İngilizce kitabım. Şu cetvelim her türlü olacak zaten, sözlüğüm. Teknoloji tasarım, teknoloji tasarım defterimi daha almadım. <laughs> Ondan sonra Türkçe. Türkçe şu kitabım, defterim. Bir de şu kalemlerimi tabii ki alacağım. Sonra kalemlik olmazsa olmaz. Dosya. Ee, öğretmen yarın e, şeyde konu da işleyebilir Türkçeden. Kitapta okutturabilir. O yüzden kitabımı alıyorum yine yanıma. Suluğumu zaten sonra dolduruyorum. Sabah kalktığımda. Sabah kalktığımda arkadaşlar o kadar çok uykum alıyor ki. Suluğu bile doldurmayasım geliyor ama mecburen. Yani.
Hadi çantana yerleştir onları.
Bunu yerleştirelim dur bana. Şöyle yapalım. Of, şimdiden ağır oldu anne. Daha bir de su gelecek bunun içine falan.
Ya ben sana diyorum ki öğlene kadar bir program yap. Eve gel. Değiştir yeniden git. Evimiz yakın okula. Ama Libanur öğlen molasında gelmez eve.
Ağır taşı. Ağır taşımak daha iyi bence.
Üşenir.
Gelmektense. Aman. Şöyle koyayım. Dökülmesin bunlar da. Sonra şunu. Aa, buradan bir de tokam çıktı. <laughs> Olmazsa olmazlarımdan biri zaten. Bu cetvel. Şunu arkaya koyuyorum. Çantamın bir de en arkasında bir yer daha, bir bölme daha var. Oraya da işte topladığım sınıf paralarını falan koyuyorum genellikle. Şunları koyayım. Şunu en öne.
Sen başkan mısın ki gene?
Ben beden başkanıyım.
Hmm, iyi hayırlı olsun.
<laughs> Sağ olun. Sağ olun. Ee, beşinci sınıfta beden başkanıydım. Altıncı sınıfta sınıf başkanı oldum. Bu sene yine beden başkanıyım. Bunu şuraya koyalım. Bugüne başkan yardımcısı olmaktan döndüm anne.
Hmm.
Tekrar seçildik. En fazla oy alanlardan biri bendim. Sonra başka birisi oldu. En son iki, üç kişi kalınca. Zaten dolduracağım. Şunları yerine koyalım sonra. Çünkü yarın yok. Yarın keşke fen olsaydı. İngilizcenin yerine. <gasps> Bu arada anne bak arkadaşların önünde söylüyorum artık şu sunum dosyamı ve defterimi al teknoloji tasarımım. Lütfen.
Tamam.
<laughs> Teknoloji tasarım hocası o kadar çok şey istedi ki arkadaşlar.
Tamam.
Sunum dosyası istediler. Ondan sonra kendi özgeçmişinizi falan yazmamızı istediler. Daha ilk dersimizden bunları istediler. Düşünün. Yani daha defter falan istedi. Allah bütün arkadaşlarımıza yardım etsin.
Herkese zihin açıklığı versin Mevlam.
<sighs> İnşallah.
İnşallah bütün öğrenciler okur bir yerlere gelirler.
Evet, çantam hazır.
Akıl fikir versin hepinize Mevlam.
Daha bir de suyum var. Ölmezsem iyidir yarına. Oh. Sonuna geldik. Bu da bitti. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve like butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, bizimle kalın. Bay bay.